Demirci'nin merkezinden kırsalına her alanda yatırım ve hizmetleri vatandaşlarla buluşturan Demirci Belediyesi, çiftçi ve üreticilerin ulaşım sorunu çektiği arazi yollarını da açarak hizmete sunuyor. Bu kapsamda dört mevkiyi birbirine bağlayan beş kilometrelik arazi yolu hizmete açıldı.
Demirci Belediyesi gelen talep üzerine dört ayrı mevkiye bağlanan ve birçok arazinin bulunduğu alanda iş makinesiyle yol açma çalışmaları yaptı. İş makinesiyle on gün süren çalışma sonucu Sayık Mahallesi Bozyer mevki, Gurman mevki, Tepeköy mevki ve Gölcük mevkiine bağlanan beş kilometrelik arazi yolu açılarak hizmete sunuldu. Daha önce yaya olarak gidilebilen yol, Demirci Belediyesi'nce açılan yolla otomobillerin bile kolaylıkla ilerleyebileceği bir yol haline geldi. Sayık Mahalle Muhtarı Fazlı Gökgöz yaptığı açıklamada çalışmadan duyduğu memnuniyeti dile getirdi.
Bu yol yaklaşık elli altmış yıl önce bizim dedelerimizin el gücüyle yaptığı bir yoldu ama sağ olsun bunu belediye başkanımıza ilettik. Belediyemize rica ettik. Belediye başkanımıza kırmadı. Kepçe yardımı yaptı ve yolumuz açıldı. Bundan sonra taksi gidebilecek şekilde, tır gidebilecek şekilde, geniş bir şekilde yol yapıldı. Arazilerimiz bir yıl ekilip bir yıl ekilmiyordu. Ulaşımı zor oldu işin. Ama bundan sonra hem arazilerimiz değerlendi, hem yolumuz güzel oldu, hem bir mahalleye bağlayan bir yol. O kadar önem arz eden bir yoldu.
Belediye Başkanı Selami Selçuk ise yaptığı açıklamada, gönül belediyeciliğiyle ilçemizin her noktasında vatandaşımızın hizmetindeyiz. Çiftçilerimizin yaklaşan bahar mevsimiyle tarlalarında çalışma başlayacak. Belediyemiz olarak elimizden geldiğince gelen talepleri değerlendirerek arazi yollarımızda düzenleme çalışması yapıyoruz. Çiftçimizin ve üreticimizin her daim yanındayız dedi.